Pardon.
Buyurun.
Ben bir film arıyorum da.
Tabii ben yardımcı olayım size.
Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dur bakalım nereye?
Ne yapıyorsun ya? Bıraksana.
Utanmıyor musun hırsızlık yapmaya sen?
Ne diyorsun sen be? Lafını bil de konuş.
Aç çantanı da ne dediğimi göstereyim sana. Bırak şunu. Aç şu çantayı.
Bırak be, çek elini. Bırak be, bırak.
Çantayı.
Bırak, çek elini. Al işte, al.
Nereye sakladın? Çabuk çıkar onu. Nereye sakladın?
Ya sapık mısın nesin?
Çıkar şunu.
Çek elini.
Gördüm çaldığını. Çıkar nereye?
Çalmadım diyorum ya, çalmadım. Polis çağır, çağır. Şikayetçiyim senden.
Pardon. Beyefendi ne oluyor burada?
Ne olacak? 2 kuruşluk CD için emek çalıyor, hırsızlık yapıyor.
Çalmadım diyorum ya be, anlamıyor musun?
Çalmadım diyor.
Siz bilmezsiniz. Şimdiki çocukların hepsi aynı.
Bilirim beyefendi, işim çocuklarla. Ben öğretmenim.
O zaman birazdan beni affet abi, ben öğrenciyim, param yok diye yalvaracağını da bilirsiniz.
Öğrenci falan değilim ben. Resmen iftira atıyorsun. Ayrıca polis gelse kaç yazar, çalmadım diyorum işte. Ayıp be, ayıp.
Aferin. Tebrik ederim. Başardın. Mutlu musun?
Ne?
Çaldın, insanları kandırdın ve sana inanmış birini zor durumda bıraktın.
Anlamadım.
Az önce sırf öğrencisin diye seni kolladım diyorum. Anlatabildim mi?
Kafayı mı yediniz ya? Siz öğrenci falan değilim ben.
İyi yalan söylediğini sanıyorsun ama yüzüne bakınca her şey anlaşılıyor.
Sıktınız ama niye bu kadar karışıyorsunuz anlamadım zaten.
Kim bilir?
Kim bilir mi? Ne oluyor, bana mı yürüyorsunuz?
Bak bir adım attım, yürüdüm. Güzel. Gayet zekisin, sevdim bunu.
Uğraşma benimle, tamam artık.
Bak biliyor musun ben bu karakol adliye işlerinden hiç hoşlanmam. Ama sırf senin için bugün prensiplerime ara verebilirim.
İstediğiniz yere gidin. Elinizde ispat edecek hiçbir şey yok. Ayrıca uğraşmayın benimle, sıkıldım ya.
Bak şu çantanın içini açalım.
Ya bırak.
Bak uğraşmıyorum ama ispat edeceğim şey tam da bunun içinde.
Ya bırak. Bırak. Bırak.
Ne yaptın sen ya?
Uğraşma benimle dedim işte.
Evet, dedin. Ama ben uğraşacağım. Sen ne yaptığının farkında mısın ya? Az önce koskoca bir adamı tek darbeyle yere indirdin. Bu nasıl güç böyle? Bak, benim kendime vermiş olduğum bir söz var. Eğer karşıma benden daha güçlü bir kadın çıkarsa onu ömrümün sonuna kadar bırakmayacağım dedim. Benimle çıkar mısın? Çık benimle. Hadi gel çıkalım.
Ne yapıyorsun ya?
Bir şey yapmıyorum. Sana çıkma teklif ediyorum.
Ya manyak mısın? Nesin? Ne yapıyorsun?
Bak şurada canlı bir kafe var. Gider orada çay içeriz, birbirimizi tanırız.
Ya manyak ya bırak.
Hem öğrenci de değilsin, güzel birbirimizi tanırız.
Öğrenciyim ya ben, sapık mısın nesin?
Güzel. İtiraf geldi. Şimdi şu CD'yi çaldığında itiraf et de gidelim şu işi bitirelim hadi. Beni daha fazla uğraştırma, yoruyorsun.
Onu rüyanda görürsün.
Aa bak, o kadar beklemeye gerek kalmadı. Şimdi polise mi gidelim yoksa CD'yi teslim etmeye mi? Güzel. Ben de öyle düşünmüştüm. Al CD'yi gel.
Al bunu da yanında götür. Kim bilir işine yarar belki.